Parti'nin aday çıkartmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani birçok kentte evet. Suskunken İzmir'de e, günler öncesinden, haftalar öncesinden e, Meral Hanım da geldi buraya açıklamaya. E, sonrasında da aday olarak açıkladıkları ismin İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne dönük çok sert muhalefetini bizler de burada haberleştirdik. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani daha düne kadar e, ittifak ortağınızdı. Birlikte Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kol kola yürüyordunuz ve şu anda da sert bir muhalefetle e, tak diye önünüze çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir önleminiz olacak mı buna ilişkin?
Ya bence yeni sistemde bu özellikle iki bin on yediden sonra geldi işte bu ittifaklar vesaireler, Millet İttifakı, Cumhur İttifakı, seçimlere giriliş, çıkılış, bunları fazla kutsi hale getirdiğimizi düşünüyorum. Yani sistem eğer elli artı bir olan yerlerde işte partilerin birbiriyle birlikte seçime girebilmeleri, birbirlerine destek verebilmeleri. Eskiden daha el altı, daha e, böyle yazılı metinler olmayan işlerin bu hale gelmesini doğurdu. Ama bu burada böyle bir kutsiyet, e, artık ömür billah birlikte yol alacağımıza ilişkin şeyler yok. Biz ayrı bir partiyiz, onlar ayrı bir parti. Biz altı parti seçime girdiğimizde de ben işte uzun uzun anlatıyorum. Biz ayrı altı partiyiz. Ayrı programlarımız var, ayrı tüzüklerimiz var. Ayrı şeyler yapmak istiyoruz. Biz bu dönem ülkenin içinde bulunduğu durum nedeniyle hep beraber bu iktidarın değişmesi gerektiğini düşünen insanlardık. Bunun için de iki bin yüz küsür tane maddede, iki bin küsür maddede, iki bin iki yüz müydü o kadar maddede bir mutabakat sağlayarak evet biz bunları yaparak ülkenin önünü açabiliriz dedik. Hepsi bu.
Peki aday çıkartmaları işinizi zorlaştırmayacak mı burada? Mesela Yeşil Sol Parti'nin de aday çıkartacağı konuşuluyor.
Yani adaylar çıkartacaklardır. Adayları çıkartmaları bizim işimizi zorlaştırır, kolaylaştırır demem doğru olmaz. Yani her parti kendi adayını çıkartma hakkına sahiptir. Çıkartırlar. Kamuoyu buna bakar. Bunun bir ayrışma yaratır mı yoksa bir daha fazla birliktelik mi yaratır? Bunları göreceğiz.
İyi.